Merhabalar, ben Doktor Turan Sarıkaya, çocuk hastalıkları uzmanıyım. Havaların soğumasıyla birlikte çocuklarda enfeksiyon hastalıklarında bir artış olmaktadır. Sadece soğuk hava ya da üşütme enfeksiyon yapmaz. Ayrıca mikroplar dediğimiz virüs ya da bakterilerin bir şekilde alınması gerekmektedir. Bazı çocuklar yılda 1-3 defa hastalanırken özellikle kalabalık ailelerde yaşayanlar, kreş ya da ana sınıfına gidenler ya da pasif sigara dumanına maruz kalan çocuklar yılda 10-12 defa hastalanmaktadır. Bu enfeksiyonların çoğunluğu viraldir ve antibiyotik tedavisi gerektirmez. Bununla birlikte sık hastalanan çocuklarda %30 kadarında alerjik hastalıklar, %10 kadarında da altta kronik bir hastalık bulunabilmektedir. Bu nedenle mutlaka bir çocuk hekimi tarafından bu çocukların detaylı olarak incelenmesi gerekmektedir. Sık hastalanan bir çocuğun normal bir çocuk olduğunu nasıl anlayabiliriz? Bu çocuklar sık hastalanmasına rağmen büyüme ve gelişmeleri normaldir. Enfeksiyon tedavisine çok iyi yanıt verirler ve enfeksiyonlar arasındaki dönemde hem fizik muayene bulguları hem de bunların tetkikleri normaldir.